Evet, kazanım 3, test 5, Türkiye'nin temel beşeri coğrafya özelliklerini ilgili haritalar üzerinde gösterir. Soru 1. Belli bir bölgede yaşayan toplam kişi sayısına biz ne diyoruz? Nüfus adını veriyoruz. Bunun için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. İkinci sorumuz haritada taralı olarak belirtilen illerden hangisinin yaz mevsiminde aldığı göçün nedeni diğerlerden farklıdır demiş sorumuzda. Şimdi üçüncü bölgede pamuk tarımı yapılıyor arkadaşlar. Tarım amaçlı gidiyorlar. 1 ve 2'de çay ve fındık amaçlı gidiyorlar. Ama 4 turizm arkadaşlar. Yani 1, 2, 3 tarım, 4 turizm amaçlı yaz aylarında göç aldıkları için ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz haritada taralı olan alanın yoğun nüfuslanmasında etkili olan ekonomik faaliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Burada belirtilen il Zonguldak arkadaşlar. Zonguldak'ta madencilik ve sanayiden dolayı nüfus yoğunlaşmıştır. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Dördüncü soru dünyada en çok Türkiye'de bulunmaktadır. Balıkesir, Eskişehir, Kütahya ve Bursa'da rezervi fazladır. Cam, ilaç, elektronik ürün, gübre yapımı ve roket yakıtı gibi çok geniş kullanım alanı vardır. Dünyada rezervin en çok ülkemizde olduğu ve özellikle roket yakıtı anahtar kelimesini kullandığımız için, yani gördüğümüzde direkt bor madenine gidebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Evet, beşinci sorumuz yüksek ve engebeli arazilerin geniş yer kaplaması, iklimin sert olması, tarım ve sanayinin gelişmesini engellemiştir. İş imkanlarının azlığı ve göç vermesi nüfusun az olmasına etkili olmuştur. Verilen açıklama haritada numaralandırılan bölgelerden hangisi ilişkilendirilebilir? Şimdi burada 2, 4, 1'de arkadaşlar genel itibariyle nüfusun yoğun olduğu söylüyor bir sanayi de gelişmiş ve yer şekilleri de o kadar engebeli değil. Burada verilen açıklama tamamıyla uyum sağlayan il Hakkari, yani 3 numaralı bölgedir. Onun için sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet, 6. sorumuz insan eliyle ya da etkisiyle ortaya çıkan durumlara beşeri etken denir. Beşeri etkenler arasında ulaşım, yani yollar, barajlar, göletler, kısacası insan eliyle yapılmış ve insan yaşamını etki eden tüm durumlar beşeri etken olarak tanımlanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nüfusun dağılışını etkileyen beşeri etkenlerden biri olduğu söylenemez? Tarım, sanayi, turizm insanlar tarafından yapıldığı için beşeridir ama iklim doğal bir etkendir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. 7. sorumuz haritada taralı alanlarda çıkartılan yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Elazığ maden, Artvin Murgul, Kastamonu küre. Arkadaşlar burada belirtilen yeraltı kaynağımız bakırdır. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabı.
8. sorumuz bir bölgenin veya coğrafyanın toprak altında bulunan ve çıkarılıp işlenmesi durumunda enerji sağlayan kaynaklara yeraltı kaynağı denir. Yerüstü kaynağı ise toprağın üstünde bulunan ve fayda sağlayan kaynaklardır. Ülkemiz sanayi alanında tükettiği elektrik enerjisini yeraltı ve yerüstü kaynaklarından elde etmektedir. Buna göre hangileri elektrik enerjisini elde edilen yerüstü kaynaklarına örnek olarak gösterilebilir? Linyit yeraltı kaynağıdır. Rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji ise yerüstü kaynağıdır. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 9. soru Antalya yukarıda taralı olarak verilen ilde yaz aylarında nüfusun artmasına yol açan ekonomik faaliyet türü aşağıdakilerden hangisidir? Antalya'ya yaz aylarında niye nüfus artar arkadaşlar? Turizmden dolayı. Dolayısıyla temel neden turizm olduğu için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 10. soru aşağıdaki haritada ülkemizin nüfus dağılışı belirtilmiştir. Baloncukların büyük olması nüfusun yoğun olduğu gösterirken küçük olması nüfusun seyrek olduğunu ifade etmektedir. Haritaya göre ülkemizde nüfusun eşit bir şekilde dağılmadığına, evet bakıyoruz bazı yerlerde balon büyük, bazı yerlerde küçük. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Batı bölgelerin daha yoğun nüfuslandığına baktığımız zaman batı bölgelerinde balonlar daha büyük olduğu için nüfus daha yoğundur, doğru. Nüfus artış hızına ulaşamayız arkadaşlar. Bir önceki yılın nüfusunu bilmediğimiz için kaçar kaçar arttığını bilmiyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. 1 ve 2 doğru olduğundan B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 11. Doğu Anadolu bölgesi ülkemizin yüz ölçümü olarak en büyük bölgesi olmasına rağmen hayvancılık faaliyetleri tarım ve sanayi faaliyetlerine göre daha çok gelişme göstermiştir. Bu durum Doğu Anadolu bölgesinin aşağıdaki özelliklerden hangisiyle açıklanabilir? Şimdi burada tarım niye yapılamıyor arkadaşlar? Yüz ölçümü büyük olmasına rağmen dağlık ve engebeli, yani yükseklik ve engebelerin fazla olmasıdır. B, C, D seçenekleri bu durum üzerinde etkili olmamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Eğer yer şekilleri sade olsaydı tarım faaliyetleri daha yoğun yapılırdı. Bak tarım yapılıyor ama hayvancılık daha çok gelişmiş. Dolayısıyla 11. sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.